Sevgili çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugün açılar konusuna başlıyoruz. E, açı şöyle tanımı, başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşmesi sonucu oluşan şekle açı denir. Şimdi ışını hatırlayalım. Başlangıç noktası olan ve sonsuza kadar uzayan e, bu şekle biz ışın diyorduk. E, şu A noktası başlangıç noktasıdır. E, A B şeklinde yazıyorduk. A e, başlangıç noktası olan kısma köşeli parantez koyuyorduk ve A B ışını diye okuyorduk. Şimdi iki tane ışın düşünelim. L K ışını ve L M ışını. Bakın L K ışını ve L M ışını. Bunların başlangıç noktaları e, aynıdır. Dolayısıyla bu şekle biz açı diyoruz. Ve e, bu şekli şöyle okuyoruz. K, L, M. Üstüne de açı işareti yapıyoruz ve K L M açısı şeklinde okuyoruz. Ya da M L K şeklinde okuyoruz. M L K. Buraya da yine açı işareti yapıyoruz. Bu şekilde okuyoruz. Yani köşedeki e, harfin olduğu e, harf e, burada da ortaya gelmeli. Bu şekilde okuyoruz. E, mesela K M L diye okuyamayız. Yani M köşe olmadığı için M'yi e, ikinci sırada okuyamayız. Bu iki şekilde okuyabiliriz. Veya sadece bu köşedeki harfi kullanırıp e, L açısı şeklinde okuruz. Bunu L açısı diye okuyoruz. Bunu da M L K açısı diye okuyoruz. Bu şekilde okunur. Evet, burada bir A B C açısı var. Bu açıyı incelersek e, buradaki e, B noktasının olduğu yere açının köşesi diyoruz. Açının köşesi ve A B ya da şöyle diyelim B A ışını ile B C ışını da e, açının kolları diyoruz. Şöyle ok çıkartalım. Açının kolları. Evet, bu şekildedir. Açıyı ifade etmek istersek de şöyle ifade ediyoruz. A, B, C açısı. B ortaya geliyor bakın. B köşe olduğu için ortaya geliyor. Veya C, B, A açısı veya B açısı. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. Evet, e, açıyı ölçmeye geçersek e, yine bir açımız var. T S E açısı.
E, bu e, arasındaki şu açıklığa biz açının ölçüsü diyoruz. Şu şekilde şu açıklığa açının ölçüsü diyoruz. Ve bunu şöyle gösteriyoruz. T, S, E parantez içinde yazıyoruz. Şuraya S yazıyoruz. Buraya da açı işareti koyuyoruz. Bunu şöyle okuyoruz. T S E açısının ölçüsü. Bu şekilde okunur. Veya S yerine bazen M de kullanılıyor. M yazıyoruz. T, S, E yine açı resmi. Yine bu şekilde e, açı ölçüsü anlamına geliyor. M veya S kullanıyoruz. Tabi bunu yine yer değiştirebiliriz. E, E, S, T diyebiliriz veya sadece S diyebiliriz. Mesela şu şekilde S açısının ölçüsü şeklinde de ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Evet, şimdi T S E açısının ölçüsünü bulalım. Bunun için iletkiden yararlanıyoruz. İletkinin orta noktasını S noktasına, yani açının köşesine yerleştiriyoruz. Sonra sıfırı da tam kol e, açının şu kolundan, yani S E ışının e, üzerinden geçecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve daha sonra sıfırdan başlayarak sayıyoruz. sıfır, on, yirmi, yirmi beşe varmadı. Şuradan, e, şuradan sayarsak e, yirmi bir, yirmi iki derece. Evet, S açısı yirmi iki derecedir diyoruz veya T S açısı yirmi iki derecedir diyoruz. Evet, bir örneğimiz var şu şekilde. E, bir noktalı zemin var. E, bu açıları e, bu zemin üzerindeki verilen harflere göre çiziniz diyor. Şöyle yapacağız. D A E açısı. Şimdi D nerede? Burada. D'den A'ya gidiyoruz. A'dan da E'ye gidiyoruz. Bu şekilde D, A, E açısı bu. D, B, C açısına bakalım. D, B, C açısı. Bakın B ortada. Burada da ortada. D, E, C açısı. Şöyle yapalım. D, E, C. Bakın E ortada. Burada da. Bir de E, C, A açısı. Onu da çizelim. E'den başlıyoruz. C'ye gidiyoruz. E, C, A açısı. Şu şekilde şurası E, C, A açısıdır diyoruz. Evet. E, açıyı çizerken ortadaki harfin köşe olacağı şeklinde dikkat ederek e, çiziyoruz. Evet, diğer örneğimiz yanda bir şekil verilmiş. Yandaki şekilde aşağıdaki açılardan hangisi vardır diyor. Bakalım M N L açısı. M N L. Böyle bir açı yok. Çünkü burada açının kolu olması lazım. Bu yok. M L K açısı. M L L, K açısı. Bakın bu var. M, L, K. L ortada. Bu açı var. Doğru. L, N, M var mı bakalım? L, N, M. Bakın N köşe değil. Olmaz. M açısı. M açısı da köşe değil. Bu da olmaz. Evet, diğer örneğimiz şöyle diyor. Açıların ölçülerini bulunuz. Bize üç tane açı verilmiş. Bu açıların ölçülerini bulacağız. Şimdi şöyle yapıyoruz. İletkimizi alıyoruz. Ee, orta noktasını köşeye getiriyoruz. Ve şu şekilde e, tam sıfırda olacak şekilde şu kol tam sıfırın üstünde olacak şekilde tutuyoruz. Ve buradan başlıyoruz. sıfır, on, yirmi, yirmi beş. Bakın tam yirmi beşe geliyor. O zaman bu açının ölçüsü şurası. Bunu şöyle yazalım. A, B, C, S diyoruz. A, B, C parantezimizi kapatıyoruz. Açı resmi çiziyoruz. A, B, C açısının ölçüsü eşittir yirmi beş derecedir. Bu şekilde gösteriyoruz. Gelelim ikincisine. Yine şu orta noktayı tam köşeye getiriyoruz. Şu şekilde. Diğer kol sıfırdan geçecek. Şöyle. Şu şekilde. Şimdi sayıyoruz. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş beşi de geçti. Buradan da şu küçüklere bakıyoruz. yetmiş yedi derece. O zaman yazalım. K, L, M. K, L, M açısının ölçüsü yetmiş yedi derecedir. Peki M, L, K yazabilir miydik? Yazardık. M, L, K. Bu şekilde de yazardık. Veya L şeklinde de yazardık. yetmiş yedi derecedir. Diğerine bakalım. Yine orta noktayı köşeye koyuyoruz. Şu şekilde. Sonra sıfır tam çizgiden geçecek. Sayıyoruz. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, bakın yüz otuz. yüz otuzu çok az geçti. O zaman şu küçüklere bakalım. bir, iki geçti. yüz otuz iki derece. Yazalım. T S E açısı, T S E açısının ölçüsü eşittir yüz otuz iki derecedir diyoruz. Diğer örneğimizde şöyle diyor. elli beş derecelik bir açı çiziniz diyor. Bunun için şöyle yapıyoruz. İlk önce bir e, açının kolunu çiziyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir açı kolu çiziyoruz. Şurası başlangıç noktası. Sonra e, yine bu e, iletkimizin orta noktasını köşeye yerleştiriyoruz. Diğer kol da sıfırdan geçecek şekilde yerleştiriyoruz. Sonra sayıyoruz, elli beşe bakıyoruz. yirmi, otuz, kırk, elli, elli beş. Bakın elli beş şurada. Şuradan da çizebiliriz. Şöyle. Bu noktaları birleştiriyoruz.
Şöyle birleştirdik. Böylece oluşan açı elli beş derecedir diyoruz. İsim verelim. A, B, C olsun. A B C açısının ölçüsü elli beş derecedir diyoruz. Evet, yeni nesil sorumuz var. Sorumuzda e, ilk önce bir bilgi veriliyor. E, şöyle bir açı verilmiş. E, bu açının e, açıyla ilgili şurada bir bilgi var. Okuyalım. Bir açı bulunduğu düzlemi iç bölge ve dış bölge olarak iki bölgeye ayırır. Şimdi bu ne demek? Şekilde bakalım. Şimdi burası açı. Açının kollarının arasında kalan şu kısma biz iç bölge diyoruz. Kollarının dışında kalan şu kahverengiyle boyanmış kısma da dış bölge diyoruz. E, açının kolları ne iç bölgededir ne de dış bölgededir. O ayrıdır. Onu, ona da dikkat edeceğiz. Şimdi sorumuza bakarsak yandaki şekilde hangi noktalar açının dış bölgesindedir diyor. Evet, bakıyoruz. Şu açının kolları, burası iç bölge. Bu ikisinin haricinde kalan kısım dış bölgedir. Yani şurası, burası dış bölgedir. Dolayısıyla F noktası ve G noktası dış bölgededir diyoruz. Noktaları. Evet sevgili çocuklar, açılarla ilgili dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde konumuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere, başarılar diliyorum.